Sperm örneğinin laboratuvar koşullarına ulaştığı andan itibaren değerlendirmesi başlamış demektir. Spermin viskozitesi, yoğunluğu yani rengi, bütün mililitresi, hacmi kayıt altına alınır ve sperm değerlendirmesi yapılırken sayı ve hareketlilik kaydedilerek işlem başlatılır. Bundan sonraki aşamada da morfolojik incelemeler söz konusudur. Sperm hazırlığı yaparken amacımız sperm hücrelerinin seminal plazma dediğimiz sıvıdan ayrıştırılması ve en iyi kalitedeki spermlerin de mikroenjeksiyon için mutlaka seçilebilir olması. Sperm hücrelerinin bu şekilde ayrıştırmasını yapmak için farklı yöntemler mevcut. Bunlardan birincisi swim up dediğimiz, yani yukarı yüzdürme esasına dayanan bir teknik. Bu tekniği iyi kalitede spermi ve sayısı olan hastalarda ve hareketliliği iyi olan hastalarda kullanabiliyoruz. Bir diğeri ise gradient dediğimiz tabakalı bir şekilde silika partiküllerin içerisinden spermlerin yüzme esasına dayanır. Bu işlemde ise sayısı daha az olan veyahut hareket sorunu olan ya da morfolojik olarak istediğimiz yapıda, morfolojik yapıda olmayan spermler için bunu seçebiliyoruz. Bundan hariç yine hepatit, HIV, buna benzer bir kontaminasyon taşıyan vakalarda ya da bir hastalık taşıyan vakalarda gradient yöntemiyle bu hastalık etkeninin ortamdan uzaklaştırılarak embriyoya aktarılmasını önlememiz mümkün.